1. Atla. Sen de. Geç. Geç geç hadi. Hadi 3, 2, 1 başla. Aa, o da ne? Canavar! Ahtapota benziyor. Anne! Anne! Anne!
Ne oldu çocuklar?
İçeride canavar var. Üç kolu var.
Ne diyorsunuz çocuklar siz ya? Çocuklar hayal mi gördünüz yoksa?
Hayır. Anne gerçek.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum, yerden direkt çıktı.
Siz ne yapıyorsunuz içeride?
Oyun oynuyorduk Hulusi ile.
Çocuklar, ay ben korkmaya başladım ya.
Anne gel.
Ay sesler geliyor içeriden.
Bak.
Duyuyor musunuz sesleri?
Evet.
Canavar sesi. Nasıl da geliyor sesi? Bakar mısınız çocuklar, ben nasıl gireceğim içeriye?
Anne gel.
Anneciğim korkuyorum siz.
Evet. Anne gel, bir şey olmaz.
Ya korkmaya başladım, şu seslere bak. Neredeydi?
Buradaydı.
Hadi gidelim yavaş yavaş. Çocuklar gerçekten bu ne ya? İnanmıyorum. Evin tam ortasından çıkmış. Çocuklar çocuklar ne yapacağız şimdi biz bunu?
Bilmiyorum.
İnanmıyorum, şunun kollarına bakın. Aa, Hulusi yaklaşma Hulusi.
Anne.
Yaklaşmayın çocuklar, yaklaşmayın. Ay inanmıyorum. Yeri değilmiş, bakar mısınız?
Evet.
Hii, nereden çıktı bu ya?
Bilmiyorum.
Şunun kollarına bak. Aa, ahtapota benzemiyor mu çocuklar bunun kolları?
Benziyor.
İnanmıyorum ya, şöyle yaklaşalım mı biraz? Ay fazla yaklaşmayın çocuklar. Aa, çocuklar bunun gözü var. Hii, tam ortasında gözü var.
Anne.
İnanmıyorum. Kaç kaç kaçın ya, kaçın kaçın. Kaçın kaçın, kapıyı örtelim. Ne yapıyorsun anneciğim oklava ile?
Anne, ben korkmadım. Gireceğim içeriye.
Hayır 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 Fatma.
Onu yok edeceğim.
Hayır kızım yapma.
Ya anne yapma.
Hayır girme. Girme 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 anneciğim.
Anne.
Fatma neden girdin anneciğim? Hii, Hulusi ne oluyor? Fatma'ya bir şeyler oluyor.
Dönüyor.
Ne yapıyor?
Dönüyor.
Aa evet. Hadi bakalım bekleyelim biraz. Ay, İnşallah bir şey yapmaz Hulusi.
Ağlama, ses geliyor.
Aa, çığlık sesleri geliyor. Fatma, Fatma, Fatma aç kapıyı. Ay kapıyı kilitlemiş. Kapıyı kilitlemiş. İnanmıyorum. Fatma kapıyı mı kilitledin kızım? Sen mi yaptı yoksa canavar mı kilitledi?
Hulusi açılmıyor mu?
Anne açtım.
Açıldı mı? Anneciğim yavaşça girelim. Hulusi inanmıyorum. Fatma bayılmış. Aa, canavar ele geçirmiş Fatma'yı. Hulusi ne yapacağız? Anneciğim bakar mısın? Anneciğim şu kenardan gitsek alsak Fatma'yı olur mu? Kanepenin üstüne çık Hulusi. Hulusi Fatma'yı kurtarmamız lazım anneciğim. Kenardan gidebilir misin?
Ben giderim.
Anneciğim dikkat et, dikkat et. Dikkat et, Fatma'yı uyandır. Anneciğim hadi seni görmesin.
Abla, abla.
Fatma, Fatma kendine gel Fatma. Uyandır, uyandır, uyandır. Hulusi, uyandır Hulusi.
Ben onları seveceğim şimdi.
Fatma. Hadi vur o zaman. Fatma anneciğim kalk oradan. Kalk oradan, kalk, kalk, kalk. Vur, vur.
Anne bana yapışıyorlar.
Kalk, kalk. Kalk anneciğim kanepenin üstüne geç. Ha, vur Hulusi, vur onları öldür. Aa, bakar mısın? Gözüne vur, ortasına vur tam. Bak tam orada ortasında gözü var. Vur gözüne, şurası tam. Vur gözüne, vur. Ha, ölüyor mu? Vur Hulusi, ölecek birazdan, gücü bitiyor. Gücü bitiyor Hulusi. Küçüldü Hulusi, küçülüyor. Aa, küçücük kaldı. Vur vur, biraz daha vur. Anneciğim hareket etmeye başladı bu. Kaç orada, kaç kaç.
Anne. Anne.
Küçüldü küçüldü, yavru haline geldi. Anneciğim seni, ah sana vuruyor, sana vuruyor. Kaç oradan. Kaç oradan anneciğim. Kaç kaç. Kaç kaç. Fatma hadi gel çıkalım buradan. Bize doğru geliyor, bize doğru geliyor.
Anne ben kılıç buldum.
Anneciğim bu kılıcı nereden buldun?
Şeyin altından buldum bunu.
Anneciğim o kılıç öldürür mü canavarı?
Evet.
Deneyelim mi? Dur yavaş git, dur dur, korkmuyor musun hiç?
Yok. Ben hiç korkmam.
Dur anneciğim dur. Hulusi anneciğim gördün mü? Orada bak ölmemiş. Vur anneciğim vur, kes.
Anne. Anne ben de Hulusi'ye yardım edeyim mi?
Kes kollarını. Hadi sen de yardım et. Hadi vurun da ölsün gitsin.
Ay! Ya!
Hulusi Fatma öldü gitti. Aa, yok oldu çocuklar.
Elde, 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 elde.
Evet kurtulduk.
Evet.
Çok şükür kurtulduk. Yine bundan da kurtulduk ya.
Evet.
Neydi o çocuklar, gördünüz mü?
Evet.
Aa, çok tehlikeli bir hayvandı.
Evet. Hadi atla Ahtapota çok benziyor.
Acaba neydi ya? Çok merak ettim.